Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok farklı bir rebuild ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü rebuildimizde Türk futbolunun yetiştirdiği en önemli değerlerden biri olan Arda Turan'ın kariyerini tam 2030 yılına kadar yöneterek uzun bir maceraya çıkıyoruz. Bakalım Arda Turan teknik direktör olarak hangi takımları çalıştıracak? Türkiye'de kendini ispatlayıp Avrupa'ya damga vurabilecek mi? Şimdi hazırsanız hep birlikte 2030 yılına kadar sürecek olan heyecan dolu rebuildimize başlayalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir haberimiz var. Bu videoyu beğenip yorumlara #forma yazan bir takipçimize desteklediği takımın formasını hediye ediyoruz. Kazanan takipçimizi pazar günü topluluk sekmesinden açıklayacağımızı da unutmadan söyleyelim. Arda Hoca kariyerine mevcut takımı Eyüpspor ile başlıyor. Yönetim tarafından hocamıza başlangıç adına verilen transfer bütçesi ise yaklaşık 50 milyon euro. Hocamız geçen sezon uyguladığı 3 büyük takım deneyimi olan tecrübeli oyuncu stratejisini devam ettiriyor ve transfer listesini buna göre hazırlıyor. Hocamızın listesinde ilk sırada bulunan isim Galatasaray'ın Belçikalı yıldız oyuncusu Michy Batshuayi. Arda Turan bu transfer için tüm şartları zorlarken Okan Hoca ile yaklaşık 11 milyon euroya el sıkışıyor. Oyuncu ile de anlaşan takımımız kadrosuna çok önemli bir golcü katmış oluyor. Hocanın listesinde yer alan ikinci isim ise Fenerbahçe'nin formda ismi Oğuz Aydın. Bu transfer için de Mourinho ile 5.5 milyon euro anlaşan hocamız oyuncu ile de anlaşarak sol kanat transferini gerçekleştirmiş oluyor. Sağ kanat transferi içinse bir kez daha Fenerbahçe kulübüne giden hocamız son zamanlarda düşüşte olan ve eski günlerini arayan Cengiz Ünder için Mourinho ile pazarlıklara başlıyor. Bu transferi de 7.5 milyon euroya tamamlayan ekibimiz hücum hattını resmen baştan yazıyor. Bu isimler dışında ofansif orta saha ve stoper mevkisine Trabzonspor'dan Enis Bardi ve Denswil'i transfer eden takımımız Süper Lig'de ilk üçü zorlamak için elinden geleni yapıyor. Kalan bütçesiyle de Beşiktaş'tan Svensson ve Fenerbahçe'den Mert Hakan Yandaş'ı transfer eden Arda Turan mücadeleci bir takım kurma peşinde. Taktik olaraksa pres sistemini tercih eden hocamız 4-3-3 formasyonuyla sahaya çıkacak. Oyun kurma tarzı olarak kısa pas, defansif olaraksa agresif bir yaklaşımı benimsemiş durumdayız. Kurduğu kadroyla zirve mücadelesi verecek olan Arda Hoca bakalım ilk sezonunda nasıl bir performans ortaya koyacak. Şimdi hazırsanız hep birlikte ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve ilk sezonunda takımımız Süper Lig'i 9. sırada tamamlasa da Türkiye Kupası'nda finale kadar yükselerek büyük bir başarıya imza atıyor. Arda Turan'ın öğrencileri finalde Fenerbahçe takımına mağlup olmuş durumda. Bu sezon oyuncularımız reytinglerini korumayı başarırken stoper mevkisinde eksiğimiz olduğu net şekilde göze çarpıyor. Bunun için de listesinde sezon başında Galatasaray'dan Mainz takımına transfer olan Victor Nelsson'u ekleyen hocamız bu oyuncu için tam 16.5 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Arda Turan oyuncu ve kulübüyle de anlaşarak defans hattını oldukça güçlendiriyor.
Nelson dışında Galatasaray'dan Berkan Kutlu'yu da kadrosuna katan ekibimiz böylelikle tüm eksik bölgelerine takviye yapmış oluyor. Bakalım hocamız yeni iki transferi ile önümüzdeki sezon nasıl bir mücadele ortaya koyacak? Avrupa'daki dev kulüplerin radarına girebilecek mi? Şimdi hazırsanız hep birlikte bir sonraki sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve Arda Turan'ın öğrencileri bu sezon ligi 5. sırada tamamlayarak başarılı bir performans sergiliyor. Forvet oyuncumuz Batshuayi gol krallığında 16 gol ile 5. sırada yer alırken kanat oyuncumuz Cengiz Ünder de 10 asist ile asist krallığında 3. sırada bulunuyor. Bu sezon oyuncularımızdan Enis Bardi 8 gol 8 asist ile yıldızlaşırken Oğuz Aydın 11 gol 6 asist, Cengiz Ünder ise 10 gol 10 asist üretiyor. Batshuayi ise 16 gol 3 asist ile takımın gol yükünü sırtlıyor. Sağ bek mevkisinde Svensson'un takımdan ayrılacak olması sebebiyle bu bölgeye transfer yapacak olan takımımızın bütçesi ise yaklaşık 15 milyon euro. Hocanızın listesinde ise bu transfer için bulunan ilk isim Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu Osayi Samuel. Bu transferi 9.6 milyon euroya bitiren Arda Hoca 3. sezonunda ligi üst sıralarda bitirerek artık Avrupa takımlarına adım atmak istiyor. Osayi Samuel dışında transfer yapmayan takımımız kadro istikrarını koruyor. Şimdi hazırsanız hep birlikte 3. sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim. Ve 3. sezonunda ligi 6. sırada bitiren Arda Turan ve öğrencileri artık üst sıraları zorlayan ve her an tehlike yaratabilecek bir takıma dönüşmüş durumda. Forvet oyuncumuz Batshuayi bu sezon gol krallığında 15 gol ile 7. sırada bulunurken Cengiz Ünder de asist krallığını 8 asist ile aynı sırada tamamlıyor. Kalecimiz Berke Özer ise en çok maçta kalesini gole kapatan ikinci kaleci olarak yıldızlaşıyor. Bu sezon Oğuz Aydın 11 gol 3 asist, Cengiz Ünder ise 15 gol 8 asist ile takımın en önemli oyuncuları oluyor. Batshuayi de 16 gol 3 asistle takımın gol yükünü sırtlıyor. Takımda çoğu isim performanslarının zirvesine ulaşmış durumda. Bu sezonda Eyüpspor ile başarılı bir performans sergileyen hocamıza ligi 5. sırada tamamlayan ve teknik direktör değişikliğine giden Beşiktaş'tan ciddi bir teklif geliyor. Arda Hoca çok ikilemde kalsa da kariyerinin geleceği için bu teklife olumlu yaklaşıyor ve siyah beyazlarla yepyeni bir maceraya başlama kararı alıyor. İmza töreninde Beşiktaş formasıyla poz veren hocamız bakalım Süper Lig'de efsanesi olduğu Galatasaray'a karşı nasıl bir performans sergileyecek? Göreve ilk olarak takımda düşünmediği oyuncuları transfer listesine ekleyerek başlayan hocamızın işi oldukça zor görünüyor. Transfer bütçemiz ise yalnızca 22 milyon euro. Bu takımda da pres futbolu ve 4-3-3 formasyonu uygulayacak olan Arda Hoca oyun kurma tarzı olaraksa kısa pas ve agresif bir defansif yaklaşım belirliyor. İspanya'daki bağlantılarını kullanan hocamız kadrosuna ilk olarak Valencia takımının genç sol bek oyuncusu Fernandez'i katıyor. Genç ve potansiyel sahibi transferlerden devam eden Arda Turan'ın kadrosuna kattığı ikinci isim ise Real Madrid'in orta saha oyuncusu Martin oluyor.
Bu transfer için kadroda düşünmediğimiz isimleri kullanıyoruz. Ancak bu iki transfere rağmen kadroda hala birçok eksik bulunması sebebiyle oyuncu satışına hız veren yönetim, hocanın kadroda düşünmediği El Musrati'den 22 milyon euroya yakın gelir elde etmiş durumda. El Musrati dışında Hacı Ahmetoviç'i 6, Onana'yı ise 7 milyon euroya satan yönetim kadrosu böylelikle transfer bütçesini 65 milyon euroya yükseltiyor. Bu bütçe ile hocamızın yöneldiği ilk isim ise bir kez daha İspanya'dan oluyor ve 81 reytinge sahip Girona'nın sağ kanat oyuncusu Nico Gonzalez ile iletişime geçiliyor. Bu oyuncuyu yaklaşık 36 milyon euroya transfer eden Arda Hoca ilk yıldız oyuncusunu kazanmış durumda. Kalan bütçemiz ile de bir başka yıldız oyuncu Gabriel Jesus'u hedefimize alıyoruz. Santrafor mevkisinde oynayan 81 reytinge sahip oyuncu için 25 milyon euroyu gözden çıkaran takımımız hücum hattını baştan yaratıyor. İlk sezonda istediği kadroyu tam olarak oluşturamasa da bir miktar takviye yapan hocamız bakalım şampiyonluk mücadelesi verebilecek mi? Şimdi hazırsanız Arda Hoca'nın Beşiktaş'la olan macerasında ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve ilk sezonda Arda Turanlı Beşiktaş Ligi 4. sırada tamamlasa da Avrupa'da fırtınalar estiriyor. Konferans Ligi'nde mücadele eden temsilcimiz grup aşamalarını 10. sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazanırken bu turda rakibini mağlup ederek adını son 16 turuna yazdırmayı başarıyor. Yunan ekibi PAOK'u da bu turda kupanın dışına itmeyi başaran Arda Turan ve öğrencileri çeyrek final aşamasında da Hearts takımını mağlup ederek yarı finale kadar yükselmiş durumda. Bu aşamada da Victoria Plzen'i 2-1 ile geçen Arda Turan Avrupa'da çok büyük bir başarının eşiğinde bulunuyor. Finalde güçlü İngiliz ekibi Tottenham ile karşılaşan temsilcimiz maalesef rakibine toplamda 3-1'lik skorla mağlup olarak kupayı son anda elinden kaçırıyor. Yeni transferlerimizden Nico Gonzalez bu sezon gol krallığında 5. olurken asist krallığında ise yıldız oyuncumuz Ernest Muçi 3. sırada bulunuyor. Oyuncularımızdan Rafa Silva 5 gol 8 asist ile son sezonunda etkili performansını sürdürürken Ernest Muçi 82 reytinge ulaşarak 17 gol 8 asist ile yıldızlaşıyor. Yeni transferlerimizden Nico Gonzalez de 24 gol 5 asist ile sezona resmen damga vurmuş durumda. Forvet transferimiz Gabriel Jesus ise 12 gol 6 asist ile beklentilerin bir miktar altında kalıyor. 26 milyon euro bütçesi bulunan takımda Arda Hoca bu sezon kaçan Avrupa Kupası'nı önümüzdeki sezon kazanabilmek için iddialı bir kadro kurma peşinde. Orta sahada eksiği bulunan takımımıza geçen sene de transfer listesinde bulunan Getafe'li Danois'in alınmasını isteyen hocamızın talimatı doğrultusunda oyuncu ve kulübü ile anlaşma sağlanıyor. Ve bu transfer yaklaşık 19 milyon euroya mal olmuş durumda. Kadromuzda sol kanat mevkisinde de eksiğimiz olmasına rağmen bu sezon Rafa Silva ile devam edip bu transferi önümüzdeki sezon gerçekleştireceğiz. Bakalım hocamız iyice toparlamaya başladığı kadrosu ile önümüzdeki sezon nasıl bir mücadele sergileyecek? Avrupa'da başarı, Süper Lig'de şampiyonluk gelecek mi? Şimdi hazırsanız Arda Hoca ile Beşiktaş'taki ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim.
Ve Arda Turan'la Beşiktaş bu sezon ikinci sırada bulunarak lider Fenerbahçe'nin yalnızca 3 puan arkasında yer alıyor. Takımı eski rekabetçi günlerine geri döndüren Arda Hoca, Avrupa Ligi gruplarını ise 14. sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazanıyor. Bu turda ise Red Bull Salzburg takımına mağlup olan temsilcimiz kupaya veda etmiş durumda. Gol krallığında yıldız oyuncumuz Ernest Muçi 17 gol ile 3. sırada yer alırken asist krallığında ise orta saha oyuncumuz Danois ve Martin 4. ve 5. sırayı oluşturuyor. Kevin Danois bu sezon 11 gol 10 asist ile yıldızlaşmış durumda. Arda Hoca'nın scout raporları sonuç vermiş gibi görünüyor. Diğer orta saha oyuncumuz Martin de 5 gol 10 asistlik bir mücadele sergiliyor. Ernest Muçi 84 reytinge ulaşarak 22 gol 7 asist üretiyor ve bu sezona damga vuruyor. Kanat oyuncumuz Nico Gonzalez ise 17 gol 4 asist ile skorerliğini koruyor. Forvet oyuncumuz Gabriel Jesus ise 14 gol 4 asist ile istikrarını korumuş durumda. Rafa Silva'nın takımdan ayrılmasından dolayı kanat transferini ilk sıraya alan Arda Hoca bu bölge içinde scout ağlarını kullanıyor ve 24 milyon euroluk bütçesiyle Premier Lig'den Brezilyalı sol kanat Gustavo Nunes için çalışmalara başlıyor. Oyuncu için Premier Lig'in Brentford takımı ile 20 milyona yakın bir maliyete anlaşan takımımız önümüzdeki sezon için bir kez daha şampiyonluk parolası oluşturuyor. Kadromuzda Ernest Muçi kariyerinin zirvesine ulaşırken Nico Gonzalez ve Gabriel Jesus da reytinglerini yükseltmiş durumda. Orta sahamızda ise yüksek performansa sahip Danois ve Martin rakip takımlar için tehdit oluşturuyor. Bakalım Arda Turan'la Beşiktaş 3. sezonda uzun zamandır hasret kaldığı şampiyonluğa ulaşabilecek mi? Avrupa'da bir kez daha başarı gelecek mi? Şimdi hazırsanız hep birlikte 3. sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve Arda Turan'lı Beşiktaş bu sezonda zirve mücadelesi vermesine rağmen şampiyonluğu yalnızca 2 puanla kaçırıyor. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden takımımız grup aşamalarını 4. sırada tamamlayarak bir kez daha Avrupa'da adından söz ettirse de siyah beyazlar son 16 turunda Milan takımına mağlup olarak kupaya veda ediyor. Gol krallığında forvet oyuncumuz Gabriel Jesus 16 gol ile 5. sırada bulunurken asist krallığında ise Ernest Muçi zirvede yer alıyor. Bu sezon oyuncularımız etkileyici performansına devam ederken orta saha oyuncumuz Danois 12 gol 10 asist ile yıldızlaşmış durumda. 86 reytinge ulaşan Ernest Muçi 19 gol 11 asistle bir kez daha sezona damga vuruyor. Nico Gonzalez 15 gol 7 asist, Gabriel Jesus ise 20 gol 10 asistle takımın en önemli oyuncularından oluyor. Kadromuza bu sezon kattığımız sol kanat oyuncusu Gustavo Nunes de genç yaşına rağmen 9 gol 8 asistlik katkı sağlamış durumda. Kadromuzda oyuncularımız başarılı performans sergilese de Arda Hoca bu sezon sağ bek, stoper transferleri dışında Gabriel Jesus'u da elden çıkartarak bir forvet transferi de yapmak istiyor. Arda Turan ligde şampiyonluğu, Avrupa'da ise zaferi kafaya takmış durumda. Bu hedefle Valencia takımından Badiashile için 21 milyon euroya anlaşan takımımız iddialı bir kadro kurma peşinde.
Sağ bek transferi için İspanya'daki bağlantılarını kullanan hocamız bir scout transferi daha gerçekleştiriyor ve Levante takımından 25 yaşındaki Javi Grande'yi oldukça düşük bir bütçeyle transfer ediyor. Gabriel Jesus'u da tam 36,5 milyon euroya Suudi Arabistan'a satan siyah beyazlar bu bölgeye bir yıldız transferi yaparak Arda Turan'ın kariyerini yöneteceğimiz son sezonda kesin şampiyonluk hedefi belirlemiş durumda. Takımımız bu hedefle bir kez daha Levante takımına giderek 82 reytingdeki 25 yaşındaki oyuncu Stasin için 30 milyon euroluk teklifte bulunuyor. Bu transferi de başarıyla gerçekleştiren ve artık tamamen kendi transferleriyle kendi kadrosunu kuran Arda Hoca bakalım son sezonunda uzun süren şampiyonluk hasretine son verip Avrupa'da başarılı olabilecek mi? Büyük takımların radarına girmeyi başaran hocamız sezon sonunda takımdan ayrılacak mı? Şimdi hazırsanız son sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim. Ve Arda Turan 2030 yılında yönettiği siyah beyazları tam 97 puanla şampiyon yapmayı başararak siyah beyazların da efsanesi haline gelmiş durumda. Avrupa Ligi'nde mücadele eden takımımız grup aşamalarını 10. sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazanırken bu turda ise PSV takımını mağlup ederek son 16 turuna yükselmeyi başarıyor. Bu turda da bir diğer Hollanda temsilcisi Twente'yi geçen temsilcimiz Arda Turan'ın son sezonunda Avrupa'da da fırtınalar estiriyor ve çeyrek finale kadar yükseliyor. Bu turda ise güçlü rakibi Liverpool takımına mağlup olan temsilcimiz kupaya veda etmiş durumda. Gol krallığında sağ kanat oyuncumuz Gonzalez 20 gol ile ikinci sırada bulunurken Ernest Muçi ise 8 asist ile asist krallığında ikinci sırada yer alıyor. Başarılı kalecimiz Milinkovic Savic de en çok maçta kalesini gole kapatan kaleci olarak bu alanda zirvede bulunuyor. Orta saha oyuncumuz Danois 84 reytinge ulaşarak 18 gol 8 asist üretiyor ve resmen Arda Hoca'nın ne kadar başarılı bir transfer yaptığını ispatlıyor. Ernest Muçi de 14 gol 10 asist ile başarılı performansını devam ettirirken yıldız oyuncu 88 reytinge yükselmiş durumda. Sağ kanat oyuncumuz Nico Gonzalez 27 gol 6 asist ile sezona damga vururken yeni forvet transferimiz Stasin ise 19 gol 4 asist ile ilk sezonunda etkileyici bir performans sergiliyor. Beşiktaş ile şampiyonluk kupasını kaldıran, Avrupa'da ise her an tehlike yaratacak bir takım oluşturan Arda Hoca'ya Avrupa'dan birçok teklif gelmesine rağmen hocamız bu teklifleri reddederek siyah beyazların efsanesi olmuş durumda. Peki siz 2030 yılına kadar Eyüpspor takımı ile ligde zirveyi zorlayan bir takım oluşturan, Beşiktaş'la ise şampiyonluğa ulaşıp Avrupa'da fırtınalar estiren Arda Turan'ı başarılı buldunuz mu? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu sonlandırmadan önce en başta söylediğimiz forma çekilişimize katılmak için videoyu beğenmeyi ve yorumlara #forma yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.